Dönün, dönün o tarafa bakın. Peygamberin oğluyla münazara edin. Ve biz yokmuşuz gibi davranın. Konuşun, sorun. Biz bekliyoruz.
Bana inkar ettiğim kitaptan delil gösteren ve dinine girmediğin peygamberin sözlerini aktaran biriyle nasıl münazara edebilir ve ona nasıl soru sorabilirim?
Ey Hristiyan büyüğü! Sana İncil'den delil getirirsem yeterli bulacak mısın?
İncil'i inkar edebilir miyim hiç?
Öyleyse lütfen sabırlı ol da yeri geldiğinde karşılıklı konuşalım. Birbirimizin delillerini ve sözlerini dinleyelim. Önce ben mi sorayım yoksa siz mi soracaksınız?
Ben soracağım. Muhammed'in peygamberliğini nasıl ispat ediyorsunuz?
Ey Yahudi alimi! Musa bin İmran, İsa bin Meryem ve Davud peygamber, Allah'ın selamı üzerlerine olsun, onun peygamberliğini haber vermişlerdir.
Musa bin İmran'ın dediğini ispat edin.
Musa aleyhisselam İsrail oğullarına nasihat ederek kardeşlerinizin soyundan bir peygamber gelecek, onu doğrulayın ve ona itaat edin dediğini kabul ediyor musun?
Evet.
Yakup ve İsmail akrabalığının Hazreti İbrahim'den olduğunu bildiğine göre İsrail oğullarının İsmail oğullarından başka kardeşleri olmadığını kabul ediyor musun?
Evet.
Size göre bu doğru değil mi?
Doğrudur. Ama bu konunun doğruluğunu Tevrat'la ispatlamanı isterim.
Tevrat'ınız der ki, Nur Tur-u Sina Dağı'ndan geldi. Sair Dağı'nda bize parladı ve Yağmur Dağı'nda ise apaçık göründü. Bunu inkar mı ediyorsunuz?
Bu sözleri tanıyorum ama tefsirini bilmiyorum.
Bundan çok daha fazlasını bilirsiniz siz. Tur-i Sina Dağı'ndan gelen nur cümlesiyle Tur-u Sina Dağı'nda Hazreti Musa'ya inen ilahi vahye işaret ediliyor. Sair Dağı'nda bize parladı cümlesiyle Allah'ın İsa bin Meryem'e vahiy indirdiği dağa işaret ediliyor.
Yağmur Dağı'nda bize apaçık göründü cümlesiyle Mekke'ye bir gün uzaklıktaki Mekke dağlarından bir dağa işaret ediliyor. Şeya peygamber kendinizin ve dostlarınızın söylediklerine göre şöyle demiştir. Bineğe binmiş iki kişi görüyorum ki yeryüzü onlar için parlamaktadır. O iki süvariden biri eşeğe binmiştir, öteki ise deveye binmiştir. O iki süvari kimdir sence?
Bilmiyorum.
Eşeğe binmiş olan İsa aleyhisselamdır ve deveye binmiş olan Muhammed aleyhisselamdır. Acaba Tevrat'taki bu konuyu inkar mı ediyorsunuz?
Hayır, inkar etmiyorum.
Biz soracağız. İsa'nın peygamberliği ve kitabı konusundaki inancınız nedir?
Ben İsa aleyhisselamın nübüvvetine, kitabına, müjde verdiğine ve havarilerin de kabul ettiğine inanıyorum. Böyle bir müjdeyi inkar eden ve Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetini inkar eden herkesten, her inançtan ve her akımdan kendimi beri görür, uzak dururum.
Her hükmün iki adil şahide ihtiyacı yok mu peki?
Öyledir.
Öyleyse Hristiyanlığın kabul ettiği ve kendi dininden olmayanlardan iki adil şahit göster bana.
Söyle bakayım, senin açından adil şahit kimdir? Acaba İsa Mesih Aleyhisselam yanında makam ve mevkisi olan bir adamın sözlerini delil olarak kabul eder ve böyle bir şahsı adil şahit olarak görür müsün?
Bu adil şahıs kimdir?
Mesela Yuhanna'nın adını söyleyeceğimi farz et.
Yuhanna değil mi? Mesih yanında en çok sevilen şahsın adını veriyorsun.
Şu söz Yuhanna'nın değil mi? Mesih Arap bir adamın dini konusunda beni aydınlattı ve kendisinden sonra geleceği müjdesini verdi. Bu haberi havarilere ulaştırdım ve onlar da ona ehli beytine ve yerine geçecek imamlara selam ve tahiyyat gönderdiler.
Evet, Yuhanna Hazreti İsa Mesih'ten bir adamın peygamberliğini müjdelemiş. Ve hatta onun ehli beyti ve vasisi hakkında da müjde vermiş.
Pekala, öyleyse başka ne bekliyorsun?
Eğer bana İncil'den bir delil getirirsen asla inkar edemem.
Yuhanna'dan aktardığım konu İncil'den değil miydi?
Belki de İncil'i okumadığımı ve tesadüf eseri başkalarından duyduğumu sanıyorsun. Şimdi müsaade et de ben bir soru sorayım. Siz niçin İsa'yı, bundan Allah'a sığınırız, Allah'ın oğlu olarak görüyor ve onu Rablık makamına çıkarıyorsunuz?
Ölüleri dirilten herkes Allah'tır ve ibadet edilmeye layıktır.
Yese de aynı işleri yapıyordu. Su üstünde yürüyor, ölüleri diriltiyor, körleri ve cüzzam hastasını iyileştiriyordu. Ama ümmeti onu ne Allah'ın oğlu olarak gördü ne de ona ibadet etti. İskil peygamber de ölüleri diriltiyordu. otuz beş bin kişiyi öldüklerinden altmış yıl sonra diriltmişti. İsrailoğullarından bu bir grup gence dair konular Tevrat'ta kaydedilmiştir. İsa'yı Allah'ın oğlu olarak gören sizler, bu durumda Yese ve İskil'i de Allah'ın oğulları olarak görmelisiniz. Ey Resul Calut! Sana Peygamberin Musa bin İmran hakkında bir soru soracağım. Musa aleyhisselamın peygamberliğine bir delil var mı?
O kendinden önceki peygamberlerin getirmediği birçok mucize getirdi.
Yani Musa'nın davetinin hak oluşunun delili, başkasının yapamadığı bir takım mucizelerdir. Doğru söylüyorsun. Bu durumda her kim peygamberlik iddiasında bulunur ve sonra başkalarının yapamadığı bir işi yaparsa, sizin açınızdan tasdik edilmesi, doğrulanması farz değil midir?
Hayır, sadece Musa gibi kerametleri, mucizeleri olması gerekir efendim.
Bu nasıl oluyor? Musa'dan önceki peygamberlere inanıyorsun. Halbuki onlar ne denizi yardılar, ne kayadan on iki çeşme akıttılar, ne asayı yılana çevirdiler, ne de Musa aleyhisselam gibi yet-i beyzaları vardı.
Ben dedim ya, ne zaman nübüvvetlerini ispatlayacak mucizeler getirirlerse onları doğrulamak farzdır.
Öyleyse İsa bin Meryem'e niçin iman etmiyorsunuz?
Onun mucizeleri olduğunu söylüyorlar ama biz görmedik.
Peki Musa'nın mucizelerini gördünüz mü? Bu mucizelerin haberleri güvenilir kişiler aracılığıyla size ulaşmış değil mi?
Ee, bu şekilde ulaştı, doğrudur.
İsa bin Meryem'in mucizeleri konusunda size mütevatir haberler aktarıldı. Öyleyse niçin Musa'yı tasdik ettiğiniz halde İsa'ya iman etmediniz?
Ey Musa bin Cafer'in oğlu! Hristiyanları ve Yahudileri perişan ettiniz ve delil getirme gücünüzü ortaya koydunuz. Şimdi ben Sabi'nin sorusuna cevap verirsen, bu topluluk karşısında senin ilmine şehadet getirecek ve seni alemin tek dahisi olarak tanıtacağım.
Sen İmran Sabi olmalısın, öyle değil mi?
Evet, öyle.
Sorunu sor.
Allah'ın varlık aleminde yarattığı ilk varlık neydi acaba?
Sorunu sordun, öyleyse iyi dikkat et. Vahid daima vahitti. Yanında bir şey olmaksızın, hiçbir sınır ve ilinek olmaksızın ve daima da böyle olacaktır. Sonra da herhangi bir geçmişi olmaksızın bir mahluku başka bir türde yarattı. Muhtelif sınır ve ilineklerle onu ne bir şey üzerine koydu, ne bir şey içinde sınırladı. Ne bir şeyin benzerinde yarattı, ne de bir şeyi onun gibi yaptı. Ondan sonra mahlukatı muhtelif şekillerde onlara hiçbir ihtiyacı olmaksızın yarattı.
Eğer yaratıcı bir olursa, acaba yaratıkları yaratmasıyla kendisi değişime uğramaz mı?
Allah ezelidir ve mahlukları yaratmakla değişmez. Ama mahlukat Allah'ın onlar üzerinde yaptığı değişikliklerle değişime uğrar.
Biz Allah'ı neyle tanıdık?
Kendisinden başka bir şeyle.
Ondan başkası nedir?
Onun meşiyeti, onun ismi, onun sıfatı ve bunlara benzer her şey. Bütün bunlar mahluk, hadis ve Allah'ın tedbir ettiği şeylerdir.
O nedir?
O nurdur. Şu anlamdaki yarattıklarını hidayet eder.
Acaba yaratılıştan önce suskunken ondan sonra mı konuşmuştur?
Suskunluk, ondan önce konuşmak varsa anlam kazanır.
Acaba o mu yaratıkların içindedir yoksa yaratıklar mı onun içinde?
Dediğin şu anlama geliyor. Sen mi aynanın içindesin yoksa ayna mı senin içinde? Eğer hiçbiri ötekinin içerisinde değilse kendini aynadan nasıl görüyorsun?
Benimle ayna arasındaki ışık aracılığıyla.
Peki o ışığı aynanın içinde görüyor musun?
Evet.
Öyleyse bize de göster onu.
Allah'ın birliği acaba hakikatiyle mi idrak edilir yoksa vahiyle mi?
Tek yaratıcı olan Allah ezelden beri mevcuttur. Daima bir idi. Yanında başka bir şey olmaksızın tektir ve ikincisi yoktur. Ne malumdur ne de meçhul. Ne muhkemdir ne müteşabih. Ne hatırlardadır ne de unutulmuştur. Bir şey değil ki kendinden başka eşyalardan birinin adı ona verilsin. Öyle değil ki istediği zaman var olmuş olsun ve belli bir zamana kadar baki kalsın veya başka bir şeye bağımlı kalmış olsun. Bir şeye yaslanmış ve bir şey içinde gizli kalmış olsun.
Efendim, tanıklık ederim ki o aynen sizin tanıttığınız gibidir.